Siberin Günlüğü.
Siber'in günlüğünden herkese iyi haftalar. Ben Murat Lostar.
Ben Tuğba Öztürk, merhaba.
Neyle başlıyorsun Tuğba'cığım?
Sevgili Murat, bu hafta üzücü haberler aldık KVKK'nın sitesinden. Hemen sıcağı sıcağına izleyenlere, dinleyenlere bildirelim. Öncelikle güvenlik ihlalleri söz konusu. Türkiye'de yerleşik yabancı ortaklığı olan bir sigorta şirketinin kişisel verilerinin satıldığı iddia edildiği bir site var. Ben buradan kendilerini öncelikle tebrik ediyorum. Bu tür durumlarda birçok şirketin yapmadığını yapıp gerekli yasal mercilere bildirip bu sitelerin kapattırılması, yayının susturulması konusunda girişimde bulundukları için. Henüz ortada ihlalin gerçekleştiğine dair somut bir kanıt olmasa da yine basiretli bir tacir olarak davranıp KVKK kuruluna söz konusu ihlali bildirmişler. Tabii bunun ihlal olup olmadığından aslında %100 emin değiliz. Yani müşteri verilerinin sızıp sızmadığı ya da sızdıysa ne kadarının sızdığına dair elde net kesin bir delil ya da bilgi yok şu aşamada. İkinci konuysa üzücü, kadınlar için daha üzücü Avon'dan geldi. Gerek yurt dışı gerek Türkiye'deki operasyonlarını doğrudan etkileyen bir haber. Bu da klasik bildiğimiz biliyorsun fidye saldırılarıyla gerçekleşti. Geçen hafta bizim yokluğumuzda Honda'nın haber olduğu bir durum söz konusuydu. Bu aralar yine fidye saldırganları bayağı aktif aslında piyasada, bayağı can yakıyorlar diyebiliriz. Esas vermek istediğim haberse yine KVKK kurulunun kararlarıyla alakalı. Şöyle bir tespitim var, yanılıyorsam beni düzeltir izleyiciler, dinleyenler. Haziran 2018'den Şubat 2020'ye kadar benim takip edebildiğim kadarıyla kurul 14 milyon lira tutarında bir ceza uyguladı muhtelif şirketlere. Fakat bu hafta sadece 3 şirkete vermiş olduğu karar toplamda 6.7 milyon lira. Yani şimdiye kadar o kadar zamanda kestiği cezanın kat be kat fazlasını bu gruplara kesmiş durumda. Bir tanesi banka. Aslında içerikte çok fazla bir detay da yok. Sanki banka üzerine düşeni yapmış, iç denetim, iç kontrol safhalarında tespit etmiş bir takım verilerin sızdırıldığını ve hatta bu verilerin çalışanların cep telefonlarından hani ekranın görüntüsünü çekerek sızdırdıkları yönünde bir takım iddialar da var. Buna rağmen astronomik bir rakam, yani 1 milyon lira tutarında bir para cezasıyla karşılaştı. Biliyorsun bankalar da pek çok kuruluşta olduğu gibi pandemi nedeniyle zor günler yaşıyor. 1 milyon lira cezayı nasıl ödeyecekler, nasıl bunu yönetecekler bilmiyoruz. 4 tane faktörü şirketi var yine ceza alanların arasında. Bu da biliyorsun TBB'nin bir risk merkezi var. Hani orada işte bizim kredilendirilirken ya da bir sigorta yaptırırken nasıl bir riske maruz kalınacağını hesaplamalara yarayan bir sistem.
Evet.
Bu risk merkezi üzerinde dikkat çekici miktarda sorgu yapan art niyetli çalışanlar söz konusu yine burada da. Yine bu çalışanlardan kaynaklı 1.4 milyon liralık bir ceza durumu söz konusu şirket başına.
Bir de oyun şirketi var. Aslında benim de oyununu oynadığım, çok da severek takip ettiğim bir oyun şirketi. Bu oyun şirketinde de yaklaşık olarak 40 bin tane Türk oyuncu var. Bu Türk oyuncuların da içerisinde bulunduğu bir müşteri veri tabanının açığa çıkma durumu söz konusu. Bu şirkete de toplam işte ihmalleri ve geç bildirilmesi gibi sair sebeplerden ötürü 1 milyon 100 bin lira tutarında bir para cezası uygulandı bu hafta itibariyle.
Tuğba'cığım oldukça büyük ve önemli bir haber paylaştın. Dışarıdan bakınca bir tane ama içine girince bir sürü farklı bileşeni var. Oldukça da değerli bileşenler. Ben öncelikle son söylediğin oyun değil ama bir önce söylediğin factoring şirketlerindeki kötü niyetli çalışanlarla ilgili olarak fikrimi paylaşmak istiyorum. Bu oldukça önemli bir konu. Her şirkette ne kadar önlem alırsak alalım, meraklı olan önündeki ekranlarda haklarıyla önceleri belki sadece kendisine, arkadaşına, daha sonra etrafına, belki para karşılığı başkalarının risk skorlarına bakan insanları bulmak mümkün. Bu konuda çok basit ama çok etkili bir önlem aklıma geldi. Önlemi duyduğum kişiden bahsedeyim. Biliyorsun Amerika'da en önemli konulardan bir tanesi vergi konusudur. Bu Amerikan vergi dairelerinin bilgi güvenliğinden sorumlu kişi benim çok eski bir arkadaşım. Onunla olan bir sohbetimizde anlatmıştı. Orada da vergi dairesi çok büyük miktarda çok büyük bir çağrı merkezi var. Çok çalışanı olan ve oradaki herhangi bir çağrı merkezi çalışanı da başkandan tut herhangi bir Amerikan vatandaşının tüm vergi bilgilerine ulaşabiliyor ve vergi bilgileri sadece detayları değil, yapılan harcama vesaire detayları da içerdiği için oldukça değerli bilgiler içeriyor. Bunun için birçok önlem almış durumdalar. Bir kısmı son derece karmaşık ve iyi ama bir tane çok basit bir önlem var. O da şu. Çağrı merkezine gelen telefon başına arama yapma adedi sınırlandırılmış durumda. Yani bir telefon geldiği zaman dışarıdan bir tane arama yapılabiliyor. İkinci, üçüncü arama ihtiyacı olursa bu bir alarm üretiyor. O alarm da yöneticiler tarafından sorgulanıyor. Acaba bu çağrı merkezi personeli gerçekten bu telefonda birden fazla kişinin kaydına ulaşmak zorunda mı? Yoksa başka bir sorun mu var diye. Telefon gelmediği zaman da hiçbir şey yapılmıyor. Aynı zamanda bir ikincisi de gelen kişilerin telefon numarasıyla sosyal güvenlik numaraları, yani Türkiye'deki TC kimlik numaraları eşleştirilmiş durumda. Aynı telefon numarası, aynı TC kimlik numarasından farklı eşleşmelerin sayısı arttığı zaman bu da bir başka alarm üretiyor Tuğba.
Evet Murat, benzeri uygulamaları biz de şu anda Türkiye'de operatörlerde aslında uyguluyoruz, yıllardır uyguluyoruz.
Hı hı.
Bu tür uygulamaların fakat ne yazık ki hani bankacılık, factoring vesaire gibi hani bir takım finans kuruluşları tarafından uygulanmıyor olması biraz üzücü.
Evet.
Zaten kurulun ceza uygularken özellikle bunu göz önünde bulundurduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı.
Buradan bir başka öneri de şu olabilir. Hani Data Leakage Protection ya da Prevention olarak bildiğimiz DLP veri sızmasını engelleme ürününü engellemekten ziyade izleme olarak kullanıyoruz. Kurulun bu konuda böyle bir bakış açısı olduğunu ben bizzat deneyimledim.
Hı hı.
Özellikle neden engellemiyorsunuz, neden sadece izleme safhasında kalıyorsunuz ve aksiyona geçmiyorsunuz konusunda sorgulamada bulunuyor kurul.
Benim bugünkü haberim modern zaman Robin Hood'una ait. Wikileaks ve WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange'a. Tuğba'cığım biliyorsun Assange aslında devletlerin kendi içinde gizli tuttukları bilgileri kanuna da aykırı olarak internette yayınlayarak ünlü olan bir gazeteci. Teknik bir adam değil. Fakat bu gazeteci Wikileaks sitesi sayesinde tüm dünya liderlerini biraz nefretini çekmiş durumda kendi üstüne. Ve bu nedenle uzun bir süre kaçak yaşadıktan sonra 2019'dan beri İngiltere'de tutuklu yargılanıyor. Ama hemen karşı tarafta, okyanusun öbür tarafında Amerika Birleşik Devletleri de Assange'ı bize iade edin deyip onun üzerine bir takım ekstra bilgilerde bulunuyorlar, dava açmış durumdalar ve işte suçlu iadesiyle ilgili Amerika ve İngiltere görüşme halinde. Amerika'nın bugünkü başkanı Donald Trump da başkan olmadan önceki bilgileri de dahil olmak üzere WikiLeaks'e yayınlanan çok miktardaki veri nedeniyle aslında Assange'a karşı bir kin besliyor olabilir diye düşünüyorum. Çünkü WikiLeaks'te Trump yazdığımızda çok miktarda veri geliyor. Şimdi ise gelen haberse bir hayli ilginç. Bir kere çok eski bir veri. 2012 yılına ait bir veri Tuğba. Ve diyor ki bu dönemde 2012 yılında WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange hacker gruplarına yanaştı ve bir takım bilgileri elde edebilmek için hackerları kullanmak istedi. Bu hacker gruplarında iki tane hacker grubunun ismi öne çıkıyor. Bir tanesi çok iyi bilinen, çok ünlü gruplardan Anonymous. Diğeri de LulzSec. LulzSec'in önemli bir özelliği var. LulzSec grubunun liderleri daha sonradan yerindeyse pişman olup ya da işte hani devletle iyi geçinmeye karar verip aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgili bölümünün, FBI'ın himayesi altına girdiler ve Yapmış oldukları tüm bilgileri de buraya aktardılar. İşte buraya aktarılan bilgiler arasında Assange'ın da 2012 yılında onlara yanaştığı ve onlar için bir takım bilgileri hacklemesi istendiği gibi bilgiler var. Bu Amerika'da mevcut davaya bir ek iddianame olarak sunuldu. Bundan sonraki gelişmeleri de bekliyoruz. Ne kadar doğru, bu işin sonucu nereye varacak sorusu benim de merak ettiğim bir konu. İtiraf edeyim, ben Assange'ı belli ölçüde sempatik bulanlardan bir tanesiyim. Evet, yaptıkları kanuna her zaman uyumlu değil. Wikileaks'in yasak devlet sırrı niteliğinde bir sürü Türkiye'ye dair veriyi paylaştığını biliyorum. Ama dünyanın genel olarak demokratikleşmesi adına da bu bilgilerin çok faydalı olduğunu da biliyoruz Tuğba.
Evet, %1000 katılıyorum ben de.
O zaman bu haftalık bu kadar diyelim mi?
Diyelim.
Peki. Herkese sağlıklı, keyifli, güvenli haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.